Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şam'da fazla kalmadı. Şarki Anadolu'da Medresetü Zehra namıyla vücuda getirmek istediği Darülfünun'un küşadı için çalışmak üzere İstanbul'a geldi. Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayet-i Şarkiye namına refakat etti. Yolda Şimendifer'de iki mektep muallimiyle aralarında bir bahis açılır. Şimendifer'de yaptıkları bu mübahasenin hülasası Hutbe-i Şamiye adlı eserini, eserin zeylinde yazılmıştır. Birkaç cümlesini aynen alıyoruz. Hürriyetin başında Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayet-i Şarkiye namına ben de refakat ettim. Şimendiferimizde iki mektepli mütefennin arkadaşla bir mübahase oldu. Benden sual ettiler ki, hamiyeti diniye mi yoksa hamiyeti milliye mi daha kuvvetli, daha lazım? Dedim biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehittir. İtibari, zahiri, arızi bir ayrılık var. Belki din, milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman hamiyeti diniye avam ve havasa şamil oluyor. Hamiyeti milliye yüzden birisine yani menfaat-i şahsiyesini millete feda edene münhasır kalır. Öyleyse hukuk-u umumiye içinde hamiyeti diniye esas olmalı. Hamiyeti milliye ona hadim ve kuvvet ve kalesi olmalı. Hususan biz şarklılar garplar gibi değiliz. İçimizde kalplerde hakim hissi dinidir. Kadir Ezeli ekser enbiyayı şarkta göndermesi işaret ediyor ki yalnız hissi dini şarkı uyandırır, terakkiye sevk eder. Asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir bürhan-ı kat'isidir. Ey bu hamiyeti diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran bu şimendifer denilen medrese-i seyyarede ders arkadaşlarım. Ve şimdi zamanın şimendiferinde istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler, size de derim ki, hamiyeti diniye ve İslamiyet milliyeti Türk ve Arap içinde tamamıyla mezc olmuş ve kabili tefrik olamaz bir hale gelmiş. Hamiyeti İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir-i nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir ürvetül vıskadır. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaledir. Dediğim vakit o iki münevver mektep muallimleri bana dediler, delilin nedir? Bu büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım. Delil nedir? Birden şimendiferimiz, şimendiferimiz tünelden çıktı, biz de başımızı çıkardık. Pencereden baktık, altı yaşına girmemiş bir çocuğu şimendiferin tam geçeceği yolun yanında durmuş gördük. O iki muallim arkadaşlarıma dedim, İşte bu çocuk lisan haliyle sualimize tam cevap veriyor. Benim bedelime o masum çocuk bu seyyar medresemizde üstadımız olsun. İşte lisan hali bu gelecek hakikati der. Bakınız bu Dabbetül Arz dehşetli hücum ve gürültüsü ve bağırmasıyla ve tünel deliğinden çıkıp hücum ettiği dakikada geçeceği yola bir metre yakınlıkta o çocuk duruyor. O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor. Bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor. Mükemmel bir hürriyet ve harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Bu Dabbetül Arz'ın hücumunu istihfaf ediyor ve kahramancıklığıyla diyor: Ey şimendifer, sen gök gürültüsü gibi bağırmanla beni korkutamazsın. Sebat ve metanetinin lisan haliyle güya der: Ey şimendifer, sen bir nizamın esirisin. Senin gemin, dizginin, seni gezdirenin elindedir. Senin bana tecavüz etmen haddin değil. Beni istibdadın altına alamazsın. Haydi yoluna git. Kumandanının izniyle yolundan geç. İşte ey bu şimendifer, ey işte ey bu şimendiferdeki arkadaşlarım ve elli sene sonra fenlere çalışan kardeşlerim. Bu masum çocuğun yerinde Rüstem-i İrani veya Herkül Yunani o acip kahramanlıklarıyla beraber tayy zaman ederek o çocuğun yerin, o çocuğun yerinde bulunduğunu farz ediniz. Onların zamanında şimendifer olmadığı için elbette şimendifer bir intizam ile hareket ettiğine bir itikatları olmayacak. Birden bu tünel deliğinden başında ateş ve nefesi gök gürültüsü gibi gözlerinde elektrik berkleri olduğu halde birden çıkan şimendiferin dehşetli tehdit hücumuyla Rüstem ve Herkül tarafına koşmasına karşı o iki kahraman ne kadar korkacaklar, ne kadar kaçacaklar. O harika cesaretleriyle bin metreden fazla kaçacaklar. Bakınız nasıl bu Dabbetül Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur. Kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. Çünkü onlar onun kumandanına ve intizamına itikat etmedikleri için muti bir merkep zannetmiyorlar. Belki gayet müthiş, parçalayıcı, vagon cesametinde yirmi arslanı arkasına takmış bir nevi arslan tevehhüm ederler. Ey kardeşlerim ve ey elli sene sonra bu sözleri işiten arkadaşlarım! İşte altı yaşına girmeyen bu çocuğa o iki kahramandan ziyade cesaret ve hürriyet ve çok mertebe onların fevkinde bir emniyet ve korkmamak haletini veren, o masumun kalbinde hakikatin bir çekirdeği olan şimendiferin intizamına ve dizgini bir kumandanın elinde bulunduğuna ve cereyanı bir intizam altında ve birisi onu kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı ve itminanı ve imanıdır. Ve o iki kahramanı gayet korkutan ve vicdanlarını vehme esir eden, onların onun kumandanını bilmemek ve intizamına inanmamak olan cahilane itikatsızlıklarıdır.
O iki temsilde o iki acip kahramanın pek acı korku ve telaşlarına ve elemlerine sebep, onların adem itikatları ve cehaletleri ve dalaletleri olduğu gibi, Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerle ispat ettiği bir hakikati ki bu Risale'nin mukaddimesinde bir iki misali söylenmiş. Mesele şudur ki, küfür ve dalalet bütün kainatı ehli dalalete binler müthiş düşman taifeleri ve silsileleri gösteriyor. Kör kuvvet, serseri tesadüf, sağır tabiat elleriyle manzume-i şemsiyeden tut ta kalpteki verem mikroplarına kadar binler tayfe düşmanlar biçare beşere hücum ettiklerini ve insanın cami mahiyeti ve külli istidadatı ve hadsiz ihtiyacatı ve nihayetsiz arzularına karşı mütemadiyen korku, elem, dehşet ve telaş vermesiyle küfür ve dalalet bir cehennem zakkumu olduğunu ve bu dünyada da sahibini bir cehennem içine koyduğunu ve din ve imandan hariç binler fen ve terakkiyat-ı beşeriye o Rüstem ve Herkül'ün kahramanlıkları gibi beş para fayda vermediğini gösterip yalnız iptali his nevinden muvakkaten o elim korkuları hissetmemek için sefahat ve sarhoşlukla şırınga ediyor. İşte iman ve küfrün muvazenesi ahirette cennet ve cehennem gibi meyveleri ve neticeleri verdiği gibi dünyada da iman bir manevi cenneti temin ve ölümü bir terhis tezkeresine çevirmesini ve küfür dünyada dahi bir manevi cehennem ve hakiki saadet-i beşeriyeyi mahvetmesi ve ölümü bir idam ebedi mahiyetine getirmesini kat'i ve his ve şuhuda istinad eden Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerine havale edip kısa kesiyoruz. Bu temsilin hakikatini görmek isterseniz başınızı kaldırınız. Bu kainata bakınız. Ne kadar şimendifer müsüllü, balon, otomobil, tayyare, berriye ve bahriye gemiler, karada, denizde, havada, kudret-i ezeliyenin nizam ve hikmetle halk ettiği, yıldızların kürelerine ve kainat ecramına ve hadisatın silsilelerine ve müteselsil vakatlarına bakınız. Hem alem-i şehadette ve cismani kainatta bunların vücudu gibi, alem-i ruhani ve maneviyatta kudret-i ezeliyenin dahi, kudret-i ezeliyenin daha acip müte, müteselsil nazireleri var olduğunu aklı bulunan tasdik eder, gözü bulunan çoğunu görebilir. İşte kainat içindeki maddi ve manevi bütün bu silsileler, imansız ehli dalalete hücum ediyor, tehdit ediyor, korkutuyor, kuvve-i maneviyesini zir zeber ediyor. Ehli imana değil tehdit ve korkutmak, belki sevinç, saadet, ünsiyet, ümit ve kuvvet veriyor. Çünkü ehli iman imanla görüyor ki, o hadsiz silsile, o hadsiz silsileleri, maddi ve manevi şimendiferleri, seyyar kainatları mükemmel intizam ve hikmet dairesinde birer vazifeye sevk eden bir sani hakim onları çalıştırıyor. Zerre miktar vazifelerinde şaşırmıyorlar, birbirine tecavüz edemiyorlar ve kainattaki kemalat-ı sanata ve tecelliyat-ı cemaliye, cemaliyeye Tecelliyat-ı cemaliyeye mazhar olduklarını görüp, kuvve-i maneviyeyi tamamıyla eline verip saadet-i ebediyenin bir numunesini iman gösteriyor. İşte ehli dalaletin imansızlıktan gelen dehşetli elemlerine ve korkularına karşı hiçbir şey, hiçbir fen, hiçbir terakkiyat-ı beşeriye bir teselli veremez, kuvve-i maneviyeyi temin edemez. Cesareti zir-ü zeber olur, fakat muvakkat gaflet perde çeker, aldatır. Ehli iman, iman cihati, iman cihetiyle değil korkmak, kuvve-i maneviyesi kırılmak, belki o temsildeki masum çocuk gibi fevkalade bir kuvve-i maneviye ve bir metanetle ve imandaki hakikatle onlara bakıyor. Bir sani hakimin hikmet dairesinde tedbir ve idaresini müşahede eder, evham ve korkulardan kurtulur. Sani hakimin emri ve izni olmadan bu seyyar kainatlar hareket edemezler, ilişemezler deyip anlar. Kemali emniyet ve hayat-ı dünyeviyesinde derecesine göre saadete mazhar olur. Kimin kalbinde imandan ve dini haktan gelen bu hakikat çekirdeği bulunmazsa ve noktayı istinadı olmazsa bilbedaha temsildeki Rüstem ve Herkül'ün cesaretleri ve kahramanlıkları kırıldığı gibi onun cesareti ve kuvve-i maneviyesi müzmahil olur ve vicdanı tefessüh eder ve kainatın hadisatına esir olur. Her şeye karşı korkak bir dilenci hükmüne düşer. İmanın bu sır hakikatini ve dalaletin de bu dehşetli şakavet-i dünyeviyesini Risale-i Nur yüzer kat'i hüccetlerle ispat ettiğine binaen bu pek uzun hakikati kısa kesiyoruz. Acaba en ziyade kuvve-i maneviye ve teselliye ve metanete ihtiyacını hissetmiş bu asırdaki beşer, bu zamanda o kuvve-i maneviyeyi ve teselliyi ve saadeti temin eden İslamiyet ve imandaki nokta-i isnad olan hakaiki imaniyeyi bırakıp, garplaşmak unvanı ile İslamiyet milliyetinden istifade yerine bütün bütün kuvve-i maneviyeyi kırıp ve teselliyi mahveden ve metanetini kıran, dalalet ve sefahate ve yalancı politika ve siyasete dayanması ne kadar maslahat-ı beşeriyeden ve menfaat-ı insaniyeden uzak bir hareket olduğunu pek yakın bir zamanda intibaha gelmiş, başta İslam olarak beşer hissedecek ve dünyanın ömrü kalmışsa Kur'an'ın hakaikine yapışacak. O vakit Kosova'da büyük bir İslam Darülfünun'un tesisine teşebbüs edilmişti. Orada hem İttihat, İttihatçılara hem Sultan Reşad'a der ki, Şark böyle bir Darülfünun'a daha ziyade muhtaç ve alem-i İslam'ın merkezi hükmündedir. Bunun üzerine Şark'ta bir Darülfünun açılacağını vaat ederler. Bilahare Balkan Harbi çıkmasıyla o medrese yeri yani Kosova istila edilir. Bunun üzerine müracaatla Kosova'daki Darülfünun için tahsis edilen on dokuz bin altın liranın Şark Darülfünunu için verilmesini talep eder. Bu talebi kabul edilir. Bediüzzaman tekrar Van'a hareket eder. Van Gölü kenarındaki Artemit, Artemit'te Edremit o Darülfünun'un temeli atılır. Fakat ne çare ki Harbi Umumi'nin zuhuruyla teşebbüs geri kalır. Zaten o kış Molla Said talebelerine hazır olunuz, büyük bir musibet ve felaket bize yaklaşıyor diye haber vermişti.
Üstad Bediüzzaman Hazretleri Birinci Cihan Harbi'nin akabinde İstanbul'da biraderzadesi Abdurrahman ile birlikte. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.